Gir. Taktik bıçaktan bahsetmek istiyorum. Taktik bıçak dediğiniz şu boyutlarda kullandığımız hızlı, dinamik alet. Eğitimde karşınızdaki partnerle ritmik bir çalışma yapmak savunma açısından çok ciddi bir problem yaratabilir. Çünkü kafanızda böyle bir patern oluşur ama sokaktaki insan size partneriniz gibi cevap veren bir insan değil ve bıçağı hiç fark etmeden bir yerinize yersiniz. Mücadele bir sen bir o şeklinde ancak filmlerde olur ve bir de kurgusal eğitim videolarında oluyor. Ama muharebede rakip tehlike arz eden bir aletle ilerlemeye başladığında durum değişiyor. Rakibi sizin üzerinize gelmesini engelleyeceğiniz bir hareket tarzınız olması zorunda. Burada da dinamik, ileriye doğru, ofansif, sürekli esnek ve dairesel hareketlerle yapacağımız bir hareket tarzına ihtiyacımız var. Sizin anlayacağınız bir kere gireceksiniz ve işin sonunu getireceksiniz. Bir. Gördüğünüz hacimli ve ofansif hareketleri yapabilmek için eklem yerlerini çok esnek ve rahat kullanmak gerekiyor. Özellikle el. Sürekli bir akıcılık, sürekli bir devinim, sürekli bir ivme yaratmak bu açıdan son derece önemli. Bu ciddi anlamda rakibin üzerinize gelmesini engelleyecek agresif bir ofansif hareket içeriyor. Dolayısıyla bunu sağlayan dinamik, esnek, eklem yerlerini iyi kullanıyoruz ve hareketleri dairesel yapıyoruz ve tamamen doğaçlama yürüyoruz.